Merhaba arkadaşlar. Koronavirüs nedeniyle EYT mağdurlarının sesleri çıkmıyor demiştik. Ama biliyorsunuz mecliste özellikle muhalefet partisi milletvekilleri ve genel başkanları EYT'nin haklarını savunmaya devam ediyor. Ve yarın EYT Genel Başkanı Gönül Boran Özüpak İYİ Parti'nin grup görüşmelerine katılacak ve mecliste EYT'nin emeklilikte yaşa takılanların sesini biraz daha gürleştirmeye çalışacak arkadaşlar. Emeklilikte yaşa takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Genel Başkanı Gönül Boran Özüpak yarın İYİ Parti'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup toplantısında konuşacak arkadaşlar. Özüpak, İYİ Parti'nin grup toplantısında EYT'lilerin sorunlarını tekrar dile getirecek. Sayın Özüpak sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımda Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsü, sahibinin millet olduğu kürsü, milletin derdinin konuşulduğu kürsü. İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'in millet kürsüsü, milletin söz hakkının olduğu yerdir diyerek bir ilki başlattı ve imkan verdiği söz hakkımızda EYT'ye ne yaşatıldı? Üzerimize eklenen mağduriyetlerle EYT neler yaşıyor? EYT ne istiyor? Sorularımızla yarın saat 11'de İYİ Parti grup toplantısında dile getireceğim diyor arkadaşlar. Umuyoruz Sayın Özüpak'ın açıklamaları iktidar kanadının kulağına biraz gider. Umuyoruz İYİ Parti EYT desteğini sürdürmeye devam eder arkadaşlar. Emeklilikte yaşa takılanların mağduriyeti yıllardır devam ediyor. Umuyoruz önümüzdeki dönemde bu mağduriyet giderilir. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz.